Işıldayan Gözler Ömer Öğretmen kanalımdan herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde 3. sınıflarda bir çokluğun birim kesir kadarını bulma konusunu sizlerle beraber işleyeceğiz. Bununla alakalı problemler var. O problemleri beraber çözüp bir çokluğun birim kesiri nasıl bulunur onları beraber öğreneceğiz. İlk sorudan itibaren dersimize başlıyoruz. 8 tane elmanın 1 bölü 4'ü kaçtır? Şimdi arkadaşlar bizden 8 tane elmanın 4'te 1'inin kaç olduğu soruluyor. Baktığımız zaman 1 bölü 4 bir birim kesirdir. Birim kesir arkadaşlar payı 1 olan kesirlerdir. Baktığımız zaman da 1 bölü 4'ün payı 1 olduğu için bu bir birim kesir. Bizden şimdi 4'te 1'ini soruyor 8 tane elmanın. Bakalım arkadaşlar. Şimdi 8 tane elma 1 bölü 4 dediği zaman 8 tane elma 4'e bölünecek ve bunlardan bir parçasını bize soruyor. Yani şöyle yapacağız arkadaşlar. Biz elimize 4 tane tabak alıyoruz. Şu birinci tabak olsun. Şu ikinci tabak. Şu üçüncü tabak. Şu da dördüncü tabak olsun. Şimdi ben 8 tane elmayı 4 tane tabağa bölüştüreceğim eşit sayıda. Önce birinci tabağa bir elma yapıyorum. İkinci tabak. Üçüncü tabağa. Bu da dördüncü tabağa koydum. Kaç tane oldu? 4 tane oldu. Kaç tane elma vardı? 8 tane. Devam ediyoruz. İkinci elmaları bırakıyorum. 2. Üçüncü tabağa koydum. Bu da dördüncü tabak olmuş oldu. Şimdi baktığımız zaman 8 tane elmayı 4 tane tabağa yerleştirdim ben. Ve bize ne istiyor? 1 bölü 4. Yani 4'e böleceksin ve bir tanesini alacaksın. Yani şu tabaklardan bir tanesinin sayısını bizden istiyor. Baktığım zaman bu tabakta kaç tane elma var? 1, 2. Demek ki 8'in 1 bölü 4'ü kaç olacakmış arkadaşlar? 2 elma olacak. Ben bunu şimdi bu şekilde şemayla gösterdim. Yani görsellerle gösterdim. Bunu bir de işlem olarak yapacağım arkadaşlar. Yani 8'in 1 bölü 4'ü ya da 4'te 1'i kaçtır? Baktığım zaman bu paydaydı. Şöyle yapalım. Bu paydaydı. Bu da paydı. İşlem olarak yaparken arkadaşlar 8'in 1 bölü 4 dediği zaman 8'i 4'e bölüyorum. 8'in içerisinde 4 2 defa var. 2 kere 4 8. Ve daha sonra payla çarpıyorum arkadaşlar. 2 kere 1 2. Demek ki arkadaşlar 8'in 1 bölü 4 dediği zaman bu şekilde yapıyoruz. Paydaya bölüp pay ile çarpıyoruz. Diğer soruyla dersimize devam edelim.
Ve 12 tane cevizin 1 bölü 3'ü kaçtır? Arkadaşlar baktığımız zaman bize ne istiyor? 1 bölü 3 ya da 3'te 1'ini soruyor. 3'te 1'i dediği zaman arkadaşlar paya bakıyoruz 3. Demek ki 12 tane ceviz 3'e ayrılacak, 3'e bölünecek ve bunlardan bir parçası alınacak. O zaman devam edelim arkadaşlar. Öncelikli olarak 3 tane tabak yapıyorum. Şu birinci tabak olsun. Şu ikinci tabak olsun. Şu da üçüncü tabak olsun. Şimdi arkadaşlar ben buraya cevizleri yerleştireceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet arkadaşlar, ben 12 tane cevizi eşit bir şekilde bölüştürmüş oldum. Ve bunları da 3'e böldükten sonra bir parçasını, yani şunlardan bir tanesini benden soruyor. 12 tane cevizin 3'te 1'i dediği zaman. Bakıyorum bu tabakta kaç tane ceviz var? 1, 2, 3, 4. Demek ki arkadaşlar neymiş? 12'nin 1 bölü 3'ü 4 olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunu işlemle yapacağım arkadaşlar. İşlemle yaparken de 12'nin 1 bölü 3'ünü benden soruyor. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? 12'yi 3'e bölüp 1 ile çarpacağım. 12'yi 3'e bölüyorum. 12'nin içerisinde 3 kaç defa vardı? Sayalım. 3, 6, 9, 12. 4 defa var. 4 kere 3, 12. Çıkarttığım zaman 0 olacak. Daha sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? 4'ü payla çarpıyoruz. Yani 4 kere 1, 4 olmuş olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar diğer soruyla. Şimdi 20 tane fındığın 1 bölü 5'i kaçtır? Şimdi 20 tane fındık var ve bizden 20 tane fındığın 5'te 1'ini soruyor. Bak 1 bölü 5 dediği zaman ne yapmamız lazım? Önce 5'e böleceksin ve 5'e böldükten sonra bir parçasını almamız gerekiyor. Yani 5'te 1'i diyor. O zaman ne yapıyoruz? Bakalım. 5 tane arkadaşlar elimize şöyle kutular alalım. 1, 2, 3, 4, 5. Ben 5 tane kutu aldım elime ve 20 tane fındığı bu 5 tane kutuya eşit bir şekilde bölüştüreceğim. Şu birinci fındık olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi kaç tane fındık oldu? 20 tane fındık. 5 tane kutuya eşit şekilde bölüştürdüm. Her kutuda kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4 tane oldu. 4 burada, 4 burada, 4 burada, 4 burada, 4 tane de burada oldu. Bana ne diyor arkadaşlar? Bak 5'te 1 dediği şey 5'e böleceksin. Yani 5'e ayırıp bunun bir tanesini alacaksın. O zaman ben 5'e böldükten sonra bir tane kutudakileri alıyorum. Şunu aldığım zaman bunun sayısını bana soruyor. Bunun sayısı kaçtır arkadaşlar? Evet, 4 olacak. Demek ki 20 tane fındığın 5'te 1'i 4 olacak. Ben şimdi bunu şekille yapacağım arkadaşlar. Özür dilerim. Bunu işlemle yapacağım. 20'nin 1 bölü 5'i kaç diye bana soruyor. Şimdi 20'yi 5'e bölüyorum. Çünkü paydaya bölüyorum. 5'e bölüyorum. 20 içerisinde 5 4 defa var arkadaşlar. 4 kere 5 20. Çıkarttığımız zaman 0. Ve daha sonra 4'ü de payla çarpıyorum değil mi? Pay 1'di. 4 kere 1 4. Demek ki arkadaşlar 20'nin 1 bölü 5'i 4 olacak. Diğer soruyla devam edelim. Şimdi 24 tane boncuğun 1 bölü 6'sı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde bakıyoruz. 6'da birini bize soruyor. Yani 6'ya böl ve bunlardan bir parçasını almış olacağız. O zaman ne yapıyoruz bakalım. 6 tane yine kutu yapıyorum. Şu birinci kutu, şu ikinci kutu, üçüncü kutumuz, dördüncü kutu, beşinci kutu ve bu da altıncı kutu. Şimdi arkadaşlar bu boncukları 6 tane kutuya eşit şekilde bölüştüreceğim. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tane boncuğu 6 tane kutuya ben yerleştirdim. Ve bunlardan 6'da 1 dediği için bir tanesini bana soruyor. Yani bir tanesinde kaç tane olduğunu soruyor. Baktığım zaman her bir kutuda 4 tane varsa bir tanesinde yine arkadaşlar 4 tane boncuk olmuş oluyor. Yani 24'ün 1 bölü 6'sı 4 olacak. Ben bunu şimdi bir de işlemle yapıyorum arkadaşlar. 24'ün 1 bölü 6'sı kaç dediği zaman hemen ne yapıyorum arkadaşlar? 24'ü 6'ya bölüyorum. 6 kere 24'ün için 6 4 defa var. 4 kere 6 24.
Daha sonra 4'te de 1'i çarpıyorum. 4 kere 1 4 olacak arkadaşlar. Demek ki 24 tane boncuğun 1 bölü 6'sı 4 olacak. Şimdi arkadaşlar hani sayılar büyüdüğü zaman mesela 100 tane boncuk dedi ya da 120 tane boncuk dediği zaman bu şekilde görsellerle göstermek biraz zor olur. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bizim görsellerden ziyade işlem yapmamız lazım. İşlemi de yaparken arkadaşlar böyle bir şeyde hemen paydaya bölüp daha sonra onu paylı 1 ile çarpacaksınız arkadaşlar birim kesirlerde. Şimdi 42'nin 1 bölü 6'sı kaçtır demiş arkadaşlar. Burada herhangi bir nesne bize verilmemiş. Yani ceviz ya da dediğim gibi boncuk vesaire bir nesne verilmemiş. Bizden 42'nin 1 bölü 6'sı kaçtır diye soruyor. Bunu farklı bir yolla yapacağım arkadaşlar. Dikkatle izleyin. Şimdi arkadaşlar bizden neyi soruyor? 1 bölü 6. Yani 6 parçanın bir tanesini soruyor. O zaman ben bir bütün yapıyorum şu şekilde. Bir bütün. Ve ben bu bir bütünü 6'ya bölmem isteniyor. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6'ya böldüm. Ve bunun bir tanesini bize soruyor. Yani şunu soruyor arkadaşlar. Şuranın kaç olduğunu soruyor. Bu bir bütün arkadaşlar diyelim ki kaçmış? 42'ymiş. Yani 6 tane parça 42 ise bir tane parçanın kaç olduğunu bize soruyor. Bize sorduğu bilinmediği için buraya soru işareti koyuyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk arkadaşlar? 42'nin 1 bölü 6'sını bulurken ne yapıyorduk? 42'yi 6'ya bölüyoruz arkadaşlar. Sayalım bakalım 6'dan. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42. Kaç oldu arkadaşlar? Kaç defa varmış? 7 defa var. Demek ki 42'nin içinde 6, 7 defa var. 7 kere 6, 42 olacak. Demek ki arkadaşlar bir tane parça kaçmış? 7. Hemen sayalım. 7, 7, 7, 7, 7, 7. Baktığımız zaman 42'nin 1 bölü 6'sı kaç olacakmış arkadaşlar? Pembe olan yer 7 olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kolide 15 yumurtanın 1 bölü 3'ü kırılıyor. Buna göre kolide kaç tane yumurta kalmıştır? Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu yine şekilde gösteriyoruz. Bir kolide 15 yumurta varsa bunun 3'te 1'i kırılmış. Yani şöyle yapalım. 3 parça. 1, 2, 3. Bunun tamamı kaç tane yumurtaymış arkadaşlar? 15 tane yumurta.
Bunlardan 1 bölü 3'ü kırılıyor. Yani şu kesim kırılıyor arkadaşlar, şurası. 1 bölü 3'ü kırılmış. Bizden bu sarı bölgeyi soruyor, yani 1 bölü 3'ünü soruyor. O zaman hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? 15'in 1 bölü 3'ünü bulacağız. 15'in 1 bölü 3'ü. Hemen 15'i 3'e bölüyoruz. 3'e bölelim. 15'in içerisinde 3 kaç defa var? 3, 6, 9, 12, 15. 5 defa var. 5 kere 3, 15 olacak. Demek ki arkadaşlar bir tane parça ne kadarmış? 5 olacak. 5, 5, 5. Saydığımız zaman da 5, 10, 15. Tamamı ne kadarmış? 15 olacak. O zaman bir tanesi kaç olacak? 5 olacak. Demek ki kaç tane yumurta kırılmış arkadaşlar? 5 tane yumurta kırılmış. Yazalım. Şuraya yumurta kırılmış yazıyoruz. Diğer soruyla devam ediyoruz. Enes 30 TL'nin 1 bölü 5'ini harcadı. Enes kaç TL harcamıştır? Bakalım 1 bölü 5 demiş. Yani 5'in birini harcamış. O zaman ben paranın tamamı şöyle olsun arkadaşlar. Şu şekilde. 2, 3, 4, 5. Bunun tamamı ne kadarmış? 30 TL imiş. Ve bunun 5'te birini harcamış. Yani şurayı harcıyor arkadaşlar. Şu kesimi harcamış. Benden istediği yer burası yani. 5'te birini soruyor. O zaman ne yapıyoruz hemen? 5 tanesi 30 sa bir tanesini bulacağız. O zaman 35'e bölüyoruz. 30'un içerisinde 5, 6 defa var. 6 kere 5, 30. Çıkarttığım zaman 0. Demek ki bir tane parça arkadaşlar 6 olacak. 6, 6, 6, 6, 6 diye yazıyorum. Benden neyi sormuştu arkadaşlar? Burasını sormuştu. O zaman Enes kaç TL harcamış? 6 lira harcamış. 6 TL harcadı yazıyorum. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek ders videolarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.